And jungle, sorry. Evet arkadaşlar, jungle oynuyoruz. AP bir şeyler lazım. Ama benim AP jungle oynamak çekmiyor canım. Şunu yapsam ne olur? Bunu yapsam ne olur? En kötü kaybederiz. Böyle gireceğim ya. Bu iyi. Bunu beğendim. Kha'Zix kafamızı koparmazsa bu oyun cepte. Ama kafamız bir kere koparsa GG. Kai'Sa top lane var galiba karşıda. Exhaust alamam, hayır. Oha, 21 santim diyor. Tanklayacak gibi hatta bir daha. Kral. Çekil lan. Tamam yeter. Yükü de atma. Kha'Zix'in invade'lerinden ben çok korkuyorum. Korkmalı mıyım? Korkmalıyız bence. Smite'ı red'e atmamız lazımmış. Üzdü biraz bu. Kha'Zix gelirse FF. Dark Harvest alamadım ya. Böyle bir şey olabilir mi? Görüşürüz Kha'Zix. Kendine çok iyi bakıyorsun. Sakın öleyim deme. Tamam. Bot krebe mi gidecek? Top krebe mi? Kafamda deli sorular. Oo, midin canına bak. Hemen bir gank atalım ya o zaman. Kreb niye faker peki?
Ne oldu ya Syndra'ya? Kovdun mu adamı?
Shut down.
Ananı satayım, sana 2 kill verdik. Bu muydu cevabın? Karşı kuşları niye almadım şu an bilmiyorum, sormayın. Geliyorum bota. Oo! Ben alayım bir tane, vur şuna ya. Vur vur.
An ally has been slain.
Ya Allah'ım sen sabır ver ya Rab.
Down.
Geliyorum alamaya da Syndra geliyor. Dua et altı olmasın. Dostun açık, vur.
An enemy has been slain.
Kaç kaç. Kha'Zix geliyor. Kaç.
Executed.
Kuşluyorum ya. Bir sürü kill aldım zaten.
An enemy has been slain.
8. Midimiz de kesmiş. Kha'Zix nerede midde? Fena güçlüyüz ya. Bir tane kill alamadım. Çok az da stack aldım bu arada. O da çok üzücü. Adam akıllı stack alamadım hiç. Aa. Dark Harvest.
Killing spree.
Teşekkür ederim. 6'ya az kaldı. Karşı bot. Bizim Jhin 19 CS. Yes, I'm 19 CS yazdı zaten. Benim böyle Türkçe okuma gibi bir hastalığım var sayıları. Geliyorum kardeşim. Çok yavaşım ama lanet olsun ki. Bu kadar iyi oynamasın Crab ya. Nerfleyin şunu. Ah! Çok erken. That's what she said man.
An enemy
Bir kill alamadım, çıldıracağım ya. Yine mi? Item lazım demek ki.
has been slain.
Yine yetmedi lan damage'ımız. Ben şok. Ben iptal. Kha'Zix nerelerde ya? Neyse red'i siktir et, ben şeyi alayım. Evet, ısrarla kill gelmiyor. Ben de farkındayım onun.
Rampage. Shut down.
Kai'Sa'da summoner'lar yok.
Killing spree.
Ve Maokai'm top lane.
You have slain an enemy.
Sonunda bir kill. Yürüyorum. 21 santimi keselim. Bana gerek yok gibi. Ben şuna dive istiyorum ya.
Rampage.
Çok mu zor? Öbür wave'e belki.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Ne oluyor? Kendine çok iyi bakıyorsun.
An enemy has been slain.
Bu ne ya? Maokai kartı OP mi? Oo, Drake'delermiş bir de. Bitti ya buradan oyun. Aha, tam gold'u var. Böyle bir jungle'ımıza girelim <laughs> bakalım neler olmuş, nelere kesmişler. Bir Q daha gelir mi? Gelirse ulti basacaktım.
Ally has been slain. Dominating. An enemy has been slain.
Lan bir tane be.
You have slain an enemy.
Kha'Zix Smith'te.
An enemy has been slain.
Boom.
Killing spree.
Bu jungle farkı ne ya böyle? Adam dayanamadı artık, intihar etti.
Plating will soon fall. Has destroyed a
Bir dakika FF verirler herhalde.
Shut down.
Shutdown mı? Xayah bir de ha? Hemen gidip o farmı alalım o zaman. O farmdan önce blue mu alsam ya? Aslında normalde bu oyun tam Zhonya'lık ama 0-3 0-3 0-5 oynadığı için şu arkadaşlar. Düşünmüyorum bile Zhonya almayı.
Nasıl ya? Aha. Öldü o. Ölmezse ben varım.
Has been slain.
Aha bir şeyler oluyor. Niye kimse sesini çıkarmıyor ya?
An ally has been slain. Shut down. Killing spree.
Uğraşamayacağım.
Rampage.
<clears throat> Oradan da bir asist.
Rampage.
Üf. Acaba şapka mı alsam ya? Ama FF verecekler. Çok düşünmeyelim. Önümüze geleni alırız. Ultim 50 saniye kardeşlerim. Oğlum adam öldürüyor seni. Alo. Hey, don't hurt me. Sende ne var? Hiçbir... Oha bayağı da item var ha. Oha Xayah 2.5 item. Ben şok.
Double kill.
Ah. Tekler geldi. Item bitti. Harbi item bitmiş lan. Neyse item boş ver. Rabadon alalım o item'i. Ama öyle abidik gubidik çekersek bunu gecikir. Gecikmesin.
Your turret has been destroyed.
Ward varmış. Aa, mid'deki farmı niye kimse almıyor? Çok ayıp. O.
An enemy has been slain.
Okey. 35 saniye. Hadi bakayım. Onun peşinden. Geliyorum. Kayıtladın mı onu? İnanılmazsın.
An ally has been slain.
Tamam.
An enemy has been slain.
Rabadon alırsam multiyle herkese tek atabiliriz. Maokai'cim. Kusura bakmıyorsun, senin rolün belli. Ne oluyor lan?
Team has destroyed a turret.
Dur eli yapanı.
Shut down.
Ally has been slain. You have slain an enemy.
Bu rally yapanı çok saçma ultisi ya. Yakalandığında çıkamıyorsun. Full tilt. Zaten böyle bir skill olan şampiyondan ne bekliyorsun ya? Skill'in adı full tilt. Şapka lazım. Oyundaki en yüksek level benim. Wow. Wow. Bir anda hızlı baron yaptılar mı? Neyse, shutdown'u en azından Rell aldı. Şapka lazım, Zhonya lazım. Yanlış söyledim, pardon.
Killing spree.
Bu ne biçim bir kill ya? Kha'Zix nerelerde? Blue'ya geliyorum. Yuh. Kim vurdu oğlum o Blue'ya o kadar? Düzeltin bu oyunu çabuk.
An enemy has been slain. Double kill.
Ben gidip Drake alıyorum ya, sokarım. Dövüşmeyeceğim ben, ulti basacağım.
Your team has destroyed.
Map de Infernal ha. Uzasa benim build'e baksana. Herkese tek atarım harbiden. Şakasız. Orada Maokai'mi pataklıyorlar. Tam istediğimiz bir fight. Aldı item'e bak bir de şimdi. Yakalayacağım bu çocuğu. Ha gitti.
An ally has been slain.
Ha ölüyoruz. Ben ulti basayım mı? Bakayım ne oluyor.
An enemy has been slain. You have slain an enemy. Rampage. Double kill.
Damn. QB kavurana kadar devam mı? Baron? Ama Xayah hayatta. Ve 4 item, 3 item'mış.
Your team has destroyed a turret. Your turret has been destroyed.
Sıkıntı. Ghost'u gördün mü kaçacaksın. At bir Q at. Bak, geçmiş olsun enayi.
Rampage.
Ben 16'yım. Ve base'de bir item var. Tarihte daha bu kadar fazla vurabilen Karthus görmemişsinizdir herhalde. Bu dakikada en azından. Build'im bitti anasını satayım. Geliyorum. Şu da var. Baron da alacağız. Kaç AP'm olacak? Her şeye 3 atıyorum. Çok iyi değil mi? Geçmiş olsun. Kendine iyi bakıyorsun.
Enemy has been slain.
Hayda. İyi, ölmedi. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Ready al. Aldı. Paylaşalım onu. Ne boka yarayacaksa. Zaten paylaşamadım. 810 ultim 1100 vuruyor şu an. Kimse de MR yok. Harbi 1100 vuruyor. Şakasız. Basayım mı ya? Ultisi gelmiş midir?
Unstoppable. Your team has destroyed a turret. Double kill.
Evet.
Your team has destroyed an inhibitor.
<clears throat> Ah! Minyona tıkladım yanlışlıkla. Uuu! Kha'Zix?
Has destroyed a turret.
İyi misin?
Shut down.
Onları base'de kesiyoruz. Bu ne? Ah!
Double kill.
Kaç damage vurduk? Bence bir 45-50K'mız var. Güzel patakladık ya. Base'in range'i artmış bu arada. Oha, çok az vurmuşum lan. Gerçi oyun çok kısa sürdü. Hatta Xayah bizim takımdaki herkesten fazla vurmuş. Yani bireysel olarak. Toplamda değil de. Oha, bu match history ne chat? Kafayı yiyeceğim şimdi. Hala nasıl Karthus'a ezildi o. Outplay ettik kardeşim. Bilir misin outplay nedir?